Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Şimdi bugün bir reel çekiyoruz. Şu anda saat kaç? 6. Bu akşama yetişecek şekilde çekmemiz lazım. Ben de dedim ki ne zamandır böyle reel kamera arkası çekmiyordum. Gelin beraber yapalım. Çünkü eskiden bu videoları çekiyordum, hoşunuza gidiyordu. Bu ara YouTube yapasım var galiba. Biliyorsunuz benim öyle video günüm ya da saatim yok. Dün akşam 10'da mı ne attım <laughs> videoyu. Ben kendime gün koyunca yapamıyorum. Çünkü eskiden ta böyle yeni başladığım zamanlarda ben de kendime işte haftada 2 gün video saati günü olsun diye yapıyordum ama iş şeye dönünce gerçekten güzel olmuyor. Hani sırf atmış olmak için video atmaya dönünce hoşuma gitmiyor. O yüzden o saati falan kaldırdım ortadan. Çünkü zaten izlemek isteyen izliyor beni. İlk önce lenslerimizi takalım. Tırnağım kısalınca lensleri daha zor takmaya başladım. Çok saçma ama uzun tırnakla daha kolay lens takıyordum. <laughs> Garip bir şekilde. Şimdi yarın Sevgililer Günü. O yüzden Sevgililer Günü konseptli bir şey yapmak istiyorum. Ama aklımda ne bir makyaj var ne bir şey var. Bayağı doğaçlama gideceğiz. Şimdi kırmızı bir dudak hayal ediyorum. Klasik. Güzel de olacaktır Sevgililer Günü için. Geçen sene Sevgililer Günü'nde kullanmak için MAC'ten kalp şeklinde bir pigment almıştım. Pigment. Onu kullanmayı istiyorum mesela. Çünkü geçen sene kullanmamıştım onu. Bir de akımımı buldum. Yeni bir akım çıkmış TikTok'ta ve hemen sırtlan gibi üzerine atlayacağız şimdi. Yine Türkiye'de o akımı ilk yapanlardan biri olacağım. Müziğimiz bu. Dudağımızı da bir nemlendirelim. Bak ne diyeceğim şimdi size. Geçen bir makyaj videosu attım ya. Uygun fiyatlı keşiflerim işte ve hediye gelen ürünler falan diye. Hatta başta da tam okuyacağım şimdi. Uygun fiyatlı keşiflerim virgül yeni ürünler buğulu eyeliner diye. Ben bu videoyu attım, sonra bir baktım ve yorumlar gelmeye başladı. Huda Beauty uygun fiyatlı mı bilmem ne diye. Hadi başlıktan anlaşılmıyor. Onu geçtim, videonun başında diyorum ki, yani videoya direkt böyle girer girmez diyorum ki işte bu videoda kendi aldığım bazı uygun fiyatlı ürünler ve markalardan gelenler de olacak. Yani yine şeyi anlatıyorum. Hem benim aldığım uygun fiyatlı ürünler hem de markaların bana yolladıkları olacak. Bak güzelim, hadi başlıktan anlaşılmadı diyelim. Hani V yazmadığım için virgülden. Hadi diyelim o benim hatam. Videonun başında söylüyorum direkt. Hani böyle böyle ve benim aldığım uygun fiyatlı ürünler diye. Hadi onu da görmediğim güzelim. Oraya yorum sabitledim. Yazdım ki işte arkadaşlar başka da belirtmiştim. Videonun başına da belirtiyorum. Tamam uygun fiyatlı demedim. Huda Beauty'ye uygun fiyatlı demedim. Çünkü neden biliyor musunuz? <laughs> Gelip bazıları yorum atmış. Ya Şeyda Huda Beauty'ye uygun fiyatlı mı diyorsun, uygun fiyatlı mı diyorsun? Güzelim. İki yerde söylemişim, artık gözünü seveyim. Üçüncüye yorum atmışım. Ne olur azıcık bir sakin olun yani. Sizce ben öyle bir şey der miyim? Böyle olunca çok üzülüyorum. Neden biliyor musunuz? Hani belirtiyorum iki kere üç kere üstüne dura dura. Sonra böyle hani agresif bir şekilde yorum gelince daha çok üzülüyorum daha doğrusu. Hani ya Şeyda hepsi uygun fiyatlı mı demek istedin? Bu uygun fiyatlı değil ki değil de şey yazmış mesela biri. Buna da uygun fiyatlı demezsin ya.
Ablacığım dememişim zaten. İşte bu videoda buna bir tasarımımı yapmak istedim, açıklamamı yapmak istedim. Giriş videosuna hazırız. İlk önce sizinle beraber burada bunun bir girişini yapacağız. Red Bull'umu da aldım. Arkadan müziği açacağım. Ben ilk önce çekip ondan sonrasında kurguluyorum biliyorsunuz. Geçişini nasıl yapabiliriz acaba? Böyle olursa olacak. Okey, anlaştık. Olmuş. Yok, bunu başka bir makyajla şu anda istedim. Daha böyle smoky ama böyle bu Cassie'nin ağladığı sahne. O yüzden böyle daha ilk önce böyle smoky, dağınık bir makyajla başlasam, sonra atıyorum bunu silip sonrasında böyle bir şey yapsam. Olabilir mi? Olabilir. O zaman başlıyoruz. Ne yapacağımızı hiç bilmiyorum. <laughs> Şimdi bir gideyim şu kendi mağazama da. Kırmızı ne kadar sim al pul varsa bir çıkartma taraftarı gibiyim. Kırmızıysak eğer şu palet her zaman kurtarıcı. Çok güzel kırmızıları var içinde. Şu kendinden böyle kalpli şeysimiz. Fenty'nin rujunu da kullanabilirim. Bayağı güzel bir kırmızı. Bilmiyorum ne yapacağımı. Yapacağız bir şey. Evet, hazırlandım. Saçımı başımı önümden çektim. Şimdi nasıl bir şey istiyorum biliyor musunuz? Hem böyle sevgililer gününü andıracak şekilde işte kırmızı bir ruj, kırmızı bir far ama yine de seçtiğim şarkının da böyle şeyine uysun diye smoky bir kırmızı istiyorum siyahtan gelen ve şunları da kullanacağım. O yüzden düşündüm ki şuradan böyle siyah dağıtsak smoky ama bu smoky kırmızıya dönse ve böyle şuradan açılan kalpler düşündüm. Vallahi <laughs> göreceğiz bakalım. Çizmedim de, bazen çiziyorum. İnşallah olur çünkü bu akşam açmak istiyorum ve yaklaşık olarak 2 saatim var. İlk önce göz makyajından başlayacağım çünkü siyah işte kırmızı falan kullanacağım için göz altlarıma dökülebilir. Bunu istemiyoruz. Şimdi birazcık müzik açayım. O arada tek gözümü yapayım. Bir kafamda oturtayım şekli şemali. Ondan sonra size hemen dönüyorum. Bu arada devam ettireceğim bunu.
I remember away receipts. Shorty, now I never like to kick it every
Door to the door, nigga.
One. Hanging with the vampires and gremlins.
City just Migos and Jimmy.
She coming. I put her in LV.
Last
Records.
Şimdi az çok istediğim şekli oturttum. Buradan devam edeceğiz. Bayağı karışık çalıştım. Çünkü genellikle ne yapacağımı bilmediğimde biraz karışık çalışır ve daha sonrasında düzeltirim. Şimdi az çok istediğim şekli, istediğim tarzı belirledim. O yüzden hemen bir makyajıma şöyle bir bakabilmek için şimdilik altını temizledim. Bu böyle kalsın. Diğer gözü de yapalım. Çünkü bayağı yoğun karıştırmalı bir makyaj. O yüzden tek tek gitmek daha iyi olacak. İlk önce yine bir siyah kalem kullanacağım. Hemen kırmızı bir ruj. Bunu fırçama alıp kırmızılıkların olacağı bölgeye, yani neredeyse tüm göz kapağıma bir baz hazırlıyorum. Likit bir şey seçmedim. Ama parlak da seçmedim. Böyle yağlı dağıtmasın ve çabuk da sabitlenmesin diye. Bir yandan da ne giyeceğimi düşünüyorum ama hiçbir fikrim yok. Az çok bunu da belirledik. Şimdi bir tık daha bordomsu bir farla ilk önce şu siyahlıkları kırmızıyla olabildiğince bir araya getireceğim. Yani bu tarz bir smoky makyajda şu şey yapmak bir tık zor ama işte kirpik geliyor üstüne, ben bir şeyler ekleyeceğim, allar pullar. O yüzden böyle çok çok da iyi bir şekilde karıştırmaya gerek yok. Düz bir fırçaya siyah bir far alıp buraya da uyguluyorum. Şu kenarları bir dağıtıyoruz. Prensipte şeklimiz tamam. Şimdi bunun altını üstünü bir güzel temizleme vakti. Allah seni ne yapmasın. Acaba taş kalemi burada işe yarar mı? Ve birazcık da taş ekler miyiz sonra? Belki ekleriz. Taş kalemim nerede? Böyle bir kirpik takma cımbızım var. Onun ucuyla çok az buraya koyuyorum. Ondan sonra... Aa, vallahi işe yarıyor. Birkaç tane koyayım da öyle görün. Ay, bunlarla çalışmak çok zormuş. Taşla daha kolay. Kaşları bir tarasa mıydık ya? Bu kaşlar sonradan bize iş çıkartır. Ben kaşlara hiç dokunmayacağım bile. Bu makyajda yer yok çünkü. <laughs> Madem bir abartı yapıyoruz. Çok abartı yapalım. Şimdi ben birazcık el işçiliği <laughs> yapıyorum buraya da ve geliyorum. Evet, taşımı tuşumu yapıştırdım. Kirpiklerimi de yapıştırdım. Bu sefer kirpiklerimde şöyle bir kalem kullandım. Hola markasının Magic Pen diye geçen. Böyle TikTok'ta falan çok görüyordum zaten. Kendinden kirpik yapıştırıcılı bir kalem. Bunu böyle sürüyorsunuz kirpiğinizi yapıştıracağınız yere. Üstüne de kirpiği ekliyorsunuz. Bayağı bir pratik çıktı. Ne yalan söyleyeyim. Zaten saydammış. Ve güzel bir şekilde de tuttu valla. Beğendim. Şöyle gözlerimin pınarlarına bayağı simli bir pigment yaptım. Güzel de durdu. Değişik de durdu ama Bir bilemedim de gibi. Çok emin olamadım gözlerimin içindekinden. Ama almalı mıyım? Alacağım ya. Biraz istediğim şekilde durmadı. Çok beyaz kaldı. Aslında güzel olur diye düşünmüştüm. Oo, bayağı da yapıştırmışım. Eyvah. Nasıl yapabiliriz? Yapma ya. Açıldı şimdi. Ha, çok güzel. Ya çok güzel oldu gerçekten. Bu oyunu buradan bir şekilde çevireceğiz. Yap hadi şovunu Şeyda. Ama far açıldı ya. Moralim sıfır şu an. Moralim bitti. Gerçekten moralim kalmadı şu an. Şimdi buradan bunu nasıl kurtaracağız? Önemli olan sorumuz bu. Şimdi de bunun sarı olması benim sinirimi bozdu. Pembe simli bir şey lazım. Tamam. Herkes sakin olsun. Oldu ayol. Bak hala duruyor. Git şuradan Allah'ın cezası. Makyajım bozuyordu ya. Kız bu. <laughs> Şöyle bir allıklayalım kendimizi. Böyle abartı makyajlar yapmaya gerçekten bayılıyorum ya. İyi ki böyle abartılı bir makyaj tarzım da var. Hani doğal makyaj da yapıyorum tabii ki de ama bu makyaj tarzının da benimle çok özdeşleştiğini düşünüyorum. Yani aynı anda hem böyle çok büyük bir göz makyajı, taşlar, tuşlar. Birazdan kırmızı bir dudak yapmayı düşünüyorum. Ama bu benim tarzıma ait bir şey olduğu için öyle şey durmuyor yani. Alıştınız artık yani ve bu beni çok mutlu ediyor. Ben buna bir kat bir sprey geçeyim. Bir yandan da akşama yetiştirmeye çalışıyorum Reel'ı. O yüzden bir tık gördüğünüz gibi hızlı yapmaya da çalışıyorum. Şimdi bu pudra görüntüsünü alacak yüzümüzden. Ay, ne yapıyorum ayol? Sakin, yetişecek yetişecek. Siyah göz kalemi süresim yok. Kırmızı mı sürsem diyeceğim. Niye ben niye şu an ama olmaz. Hızlı yapmaya çalışıyorum ya var ya, sırf o yüzden başıma geliyor. Ne giyeceğim ben ya? Uyumlu bir şey giymek lazım. Çok kararsızım. Göz içlerime siyah kalem mi sürmeliyim? Göz içlerim beni bitirdi şu an. <laughs> Down oldum. Bütünler mi acaba siyah sürsem? Yani şimdi bakalım şöyle bir. Oldu mu? Okey, siyahtan ay beyazdan devam. Yani bu makyajda artık zaten daha ne kadar abartabiliriz. Dudaklara da bir kırmızımız var mı? Bence var ya, var artık. Artık daha neyi tartışalım ki?
Bu arada geçen videoma da yazmışsınız dudaklarını mı dolgu yaptırdın diye. 4-5 ay önce mi ne yenilettim. Ama özellikle ruj sürünce bunu yazıyorsunuz. Çünkü benim dudaklarımın kendisi renksiz ama dolgulu yani. Ruj sürünce bir tık da ben abartıyorum tabii. Ya da abartmasam bile ruj sürünce o dolgu tamamen ortaya çıkıyor. Üstüne bir de gloss sürüyorum. Bratz dudağı gibi yüzüm sadece bir dudak. <laughs> Seviyorum ama ben. Şimdi gerçeklerin su yüzüne çıkma vakti. Bunun üzerine birazcık düşüneceğim. Şuradaki sivilcem çok sinirimi bozdu. Ben de onu bene çevirdim. Ve bence oldu. Toplamamalıyım. Islatıp geriye mi atmalıyım peki? Bence ıslatıp geriye atmalıyız. Çünkü gerçekten önüme bir şey gelmesini istemedim şu an. Makyajı kapatmaması lazım. Ben üzerime gideyim bir şey giyeyim. Ondan sonra saçımı böyle iyice ıslatayım ıslatayım. Hatta böyle saç maskesi süreyim ki iyice böyle ıslak dursun. Çünkü daha videoyu tamamlayacağız. Saat 19.50. 8.30-9'a kadar halledersem bence süper olacak. Gidiyorum şimdi. İşte budur ya. Saç, makyaj, kostüm hazır. Şöyle bir ceket giydim üstüme. Saçlarımı geriye doğru yatırdım. Ve tam istediğim tarzda durdu. Saat de bu arada kaça geliyormuş hemen bir bakalım. Saatimiz 8. Hemen 10 dakika içinde bitirişini çeksem, 10 dakika içinde kurgulasam saat 8.30'a hazırız. Sonra Anıl'a söylerim, Anıl da fotoğraflarımı çeker ve tamam olur. İşte size harika bir 14 Şubat makyajı. <laughs> Bir ışık ayarlayacağım. Kırmızı bir ışık istedim. Çok böyle aydınlık değil de bir tık daha dark bir konsepte geçiş yapmış gibi olmak istiyorum. O yüzden kırmızı bir ışık ayarlayıp saçımı daha fazla kurumadan hemen çekmem lazım. Her şeyi hazırladım. Bir yanımdan kırmızı bir ışık, bir yanımdan beyaz bir ışık vuruyorum. Saç, makyaj, kostüm, prodüksiyon, post prodüksiyon. Gördüğünüz gibi hepsi bende. Şimdi hemen çok hızlı bir şekilde bitirmem lazım. Videomu yetiştirdim. Üzerine Anıl fotoğrafımı çekti. Fotoğrafımı attım. Üstüne yemek bile yedim yani. Saatte 21.42. Vallahi tam tamına yetiştirdim. Videonun sonucunu Instagram'ımda bulabilirsiniz. Hala takip etmiyorsanız Şeyda Erdoğan yazınca çıkar. Aynı zamanda TikTok'a da attım. Şeyda olarak oradan da bulabilirsiniz. Fotoğraf da attım. Yani bu akşamki emeğimin bütün meyvelerini Instagram'da ve TikTok'ta bulabilirsiniz. Şimdi duşa gireceğim ben. Çünkü anca bir duş beni arındırır <laughs> diye düşünüyorum. Saçımda falan maske var çünkü. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Böyle daha fazla video gelmesini isterseniz yorumlara belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.